Evet arkadaşlar, sürpriz yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Zümra'yı okuldan aldım. Şimdi Azra sevinecek mi? Hadi Zümra. Yürü koş koş.
Arkadaşlar şimdi eve çok az kaldı. Bakalım Azra'nın tepkisi ne olacak? Bakın şöyle bir şey. Biz bunu çok istiyoruz.
Çok istiyorlardı. Bugün denk geldi şansa seyyar satıcıdan.
Evet arkadaşlar geldik. Şimdi kapıdayız.
Hadi zile basalım. Aha kapı açıldı. Giriyoruz. Zümra bekle. Sakla. Arkadaşlar gidiyoruz. Azra.
Azra. Sana bir sürprizimiz var.
<laughs> Güzel mi?
Güzel mi? Güzel. Açalım.
He arkadaşlar, Azra'ya sürpriz yaptık.
Şöyle açılır. Evet arkadaşlar şimdi açıyoruz. Kap getirdim.
Azra sevindin mi?
Azra sevindin mi? Azra? Azra sevindin mi? Evet. Bakın açıldı.
Bakalım içinde neler var.
Şimdi arkadaşlar açıyorum. Domates var böyle arkadaşlar.
Ay ne güzel.
Bir karpuz var böyle.
Evet.
Mantı.
Mantar.
Ama mantar çok güzel. Ve burada da bir üzümümüz var.
Çok güzel. Arkadaşlar bak. Birleştir Zümra.
Ben de yapacağım arkadaşlar.
Bu bir mantar.
Bu. Bunlar da.
Bu ne? Domates. <laughs> Mısır. Sisi, bıçağı. Bu da bıçağı. Şöyle yapalım.
Mantar çok güzel.
Çok güzel.
Zümra mantar mantar.
En çok mantarı mı beğendin? Evet arkadaşlar.
Kadardı. İçinde azıcık vardı zaten, değil mi?
Biz bunu, biz bunu e, oyun oynarken de bakalım. Ay! Uçtu gitti.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Bunu.
Hoşçakalın, mutlu kalın. Bay bay.
Bay bay. Ver.